Bugün her şeyden habersiz PKXD'ye girdim ve gökkuşağı tulumunu gördüm. <clears throat> Ay, boğazım gıcıklandı da ses kötü gelebilir. <clears throat> Bir de bunu yapabilirim. Bunu gördüm ama fiyatı beni aşırı aşırı üzdü. Çok üzüldüm. Birazcık duygulandım. Gözlerimden <clears throat> birkaç damla yaş gelmedi de ya. Gelmemiş de olabilir. Neyse, o konuyu karıştırmayın. Ondan sonra hani şu kıyafet kiralanan yerde Hello Kitty'nin avatar setini gördüm. Aman Allah'ım dedim ve dükkana gittim. Burada göremeyince buraya gittim. Ve bunu gördüm. Oha, ev çok ucuzmuş dedim ve tam giderken gözüme bir şey çarptı. Ve bu beni inanılmaz şaşırttı çünkü arkadaşlar hani bu set var ya, bu evi olan ve olağanüstü bir evi olan <clears throat> bu duvar kağıdı olan, bunları olan bir set nasıl bu kadar ucuza satılabilir dedim. Tabii şaşırmadım değil açıkçası. Aşırı fazla şaşırdım. Ve burada bir şey olan bir ev var. <clears throat> Bir şey var. <clears throat> Bu kadar güzel bir set nasıl plastik nasıl bir 4 elmas fiyatına satılabilir? Admin beni çok duygulandırdı. Ve birazcık arkadaşlar çok birazcık iyi değilim, o yüzden böyle sesler çok duygulandırdı admin beni. Yani beni admin nasıl duygulandırabilir diyebilirsiniz ama admin beni duygulandırdı. Nasıl lan? <laughs> Admin. Lütfen admin bak bunun lütfen fiyatını değiştirme. Yarın almayacağım. O admin bak bunun fiyatını değiştirme lütfen admin. Şu yataktan istiyorum. Benim arkadaşlar benim hiç düzgün evim yok. Gerçekten benim hiç düzgün evim yok. Düzgün petlerim var, düzgün kıyafetlerim var ama hiç düzgün evim yok. Gelin size şimdi evimi göstereyim. <clears throat> Nasıl yani bir premium'un kötü de olsa bir YouTuber'ın evi nasıl böyle olabilir diyeceksiniz ama benim evim böyle. Evlere bakalım. Yok, yok şimdi dersin acındırıyor kendini, güzel evleri var yoksa diyebilirsiniz. Hayır, kendimi acındırmıyorum. Gelin şimdi evime bakalım. Ben kimi acındırıyorum? Ya böyle çok sesinizi istiyorsanız girin. Böyle evlerim var abi, nasıl? Arkadaşlar bu arada benim bu XD Lux'dan böyle premium 18. seviye olabilirim. 20. seviyede bir seviyedeki bir kişinin evine girerseniz bunu görmekten çekinirsiniz. Hatta Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evde sıkışmamı planlıyoruz. Gibi bir video mesela özel dünya oluşturacağım şimdi. Mesela bunu bu arada hava atmak için yapmıyorum. Çıkmak için yapıyorum. Arkadaşlar çıktım. Arkadaşlar böyle bu arada bu kutuların açılışını yapmadım çünkü artık çok sık video çekmeyeceğim. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Lütfen bir iki abone daha kazanalım. Bir iki abone daha kazanalım. Çünkü ben iki abone olmak çok istiyorum. Artık iki tane abone, 7 aboneyle ben daha bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden beni bir 10 yaparsanız ben çok sevinirim biliyor musunuz? Beni 10 yapın lütfen. 10 abone yapın. Bakın 10 bin de demiyor. 10 sadece. 1 0 1 0 1 0 tamam mı? Arkadaşlar benim o zamanki sevincim yani <laughs> birinin kreatör olmasının sevincinden daha çoktur. Çünkü ben hayatımda hiçbir zaman 10 abone olmadım. Hep beğeni alan bir YouTuber'ım. Ancak benim neyim yok biliyor musunuz? Benim hiç abonem yok. Yani hiç abone diyebiliriz. Lütfen 10 abone olun. Bakın sadece diyorum ki 1 0 1 0 abone. Tamam 1 0. Ben tek istediğim beni 1 0 yapmanız. O zamanki sevinç kreatör olmaktan ve neyse ve 10K abone olmaktan daha büyük bir sevinç. Arkadaşlar çünkü ben hiç hayatımda bir 1 0 bir 10 aboneye ulaşamadım. Ve benim her zaman üstün körü abonelerim oldu. Üstün körü derken kötü abone demek istemiyorum. Yani çok az abonem oldu. Bu durumu düzeltmeye çalıştım ama olmadı. Düzenli video çektim. Çekilişler yapmaya çalıştım ama hiç kimse katılmadı da olmadı da. O yüzden YouTube bırakmaya çalıştım ama bırakamadım. Hala video çekme isteği geliyordu. Ondan sonra benim bir arkadaşım video başlattı. O arkadaşımla zaten bir videom var. İzlerseniz sevinirim ve beni lütfen, ben kreatör de olmak istemiyorum. Beni sadece yani bir 100 veya 10'a çıkartın. Ben daha 10'u istiyorum. Bunu yapmamız imkansız ama aynı neden mutluyum. Siz güzel insanlarsınız. Neyse görüşürüz.